Erzurum Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi 1. Yarıyıl Kamu Yönetimi Sosyolojiye Giriş 2020 Final Yarıyıl Sonu Sınavı. Soru 1. İnsanlık dini aşağıdaki düşünürlerden hangisi tarafından geliştirilmiş bir düşüncedir? A. M. Weber, B. L. Feuerbach, C. A. Comte, D. K. Marx, E. H. Spencer. Doğru cevap C. A. Comte. Soru 2. Bilimsel bakımdan sosyolojik düşünmenin ayırt edici özelliklerinden biri olan farklılıklara eşit mesafede olmak aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. İnsan toplumlarının yaşamına ilişkin birden fazla iyi, doğru, güzel ve benzerleri söz konusudur. B. İnsan toplumlarının yaşamına ilişkin tek bir iyi, doğru, güzel ve benzerleri vardır. C. İnsan ve toplum yaşamı güç ilişkileri sergiler. D. İnsan ve toplum yaşamı karşılıklılık esasına dayanan bir etkileşim gereğince yapılanmıştır. E. İnsan ve toplum yaşamı düzen talebinin örgütlenmesine dayanır. Doğru cevap A. İnsan toplumlarının yaşamına ilişkin birden fazla iyi, doğru, güzel ve benzerleri söz konusudur. Soru 3. Bir toplumda manevi kültür ögelerinin maddi ögelere göre daha yavaş gelişmesi aşağıdaki hangi kavramla ifade edilir? A. Kültürel özümseme, B. Kültürel değişme, C. Kültürel gecikme, D. Kültür şoku, E. Kültürel yozlaşma. Doğru cevap C. Kültürel gecikme. Soru 4. 20. yüzyılın başlarında gelişmeye başlayan sosyal bilimleri etkisi altına almış olan temel paradigma aşağıdakilerden hangisidir? A. Pozitivist akılcı paradigma, B. Yorumsamacı paradigma, C. Kültürel paradigma, D. Çatışmacı paradigma, E. Fütürist paradigma. Doğru cevap A. Pozitivist akılcı paradigma. Soru 5. Sosyoloji, insan etkileşimlerini ve toplumu bilimin sınırları içerisinde kalarak inceleyen bir bilimdir tanımlamasından aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Sosyoloji, olguları inceleyen bir bilimdir. B. Sosyoloji, toplumu inceleyen bir bilimdir. C. Sosyoloji, egemenli örgütleri ve ilişkileri inceleyen bir bilimdir. D. Sosyoloji, pozitif bir bilimdir. E. Sosyoloji bir ideolojidir. Doğru cevap E. Sosyoloji bir ideolojidir. Soru 6. 1970'li yıllarda Atatürk Üniversitesi'nde sosyoloji bölümü olmamasına rağmen bu üniversitede çalışan ve 1980'lerin sonunda sosyoloji bölümünü kuran sosyologlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Cahit Tanyol, Oya Sencer, B. Korkut Tuna, Mustafa Erkal, C. Eyüp Kemerlioğlu, Sabahattin Güllülü, D. Amiran Kurtkan, Enis Öksüz, E. Muzaffer Sencer, Ümit Meriç.
Doğru cevap C. Eyüp Kemerlioğlu, Sabahattin Güllülü. Soru 7. Aşağıdaki Türk sosyologları ve bağlı oldukları ekol eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. H. Ziya Ülken İstanbul Ekolü, B. Neşazi Söz ve Mihal Ankara Ekolü, C. Cahit Tanyol İstanbul Ekolü, D. Niyazi Berkes Ankara Ekolü, E. Behice Boran Ankara Ekolü. Doğru cevap B. Neşazi Söze Mihal Ankara Ekolü. Soru 8. Sömürgeci devletler hangi toplum türüyle anılır? A. Postmodern toplumlar, B. Risk toplumları, C. Bilgi toplumları, D. Tarım toplumları, E. Sanayi toplumları. Doğru cevap E. Sanayi toplumları. Soru 9. Çevre çözümlemesi başlıklı çalışmanın yazarı ve dramaturji yaklaşımı ile özdeşleşmiş sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? A. Garfinkel, B. Goffman, C. Blumer, D. Weber, E. Marx. Doğru cevap B. Goffman. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi aydınlanma düşünürlerinden biri değildir? A. Emile Durkheim, B. Jean-Jacques Rousseau, C. Thomas Hobbes, D. Montesquieu, E. Immanuel Kant. Doğru cevap A. Emile Durkheim. Soru 11. Aşağıdaki bilgilerden hangisi bir bilim olarak sosyolojinin doğuşuyla doğrudan ilgili değildir? A. 19. yüzyıla ait koşullar ve bu koşulların insan ve toplum yaşamına ilişkin ortaya çıkardığı sorunlar. B. Fransız Devrimi 1789 ve sonuçları. C. Sanayi Devrimi ve sonuçları. D. Yeni keşifler ve bilimdeki buluşlar. E. Küçük köy ve kasaba topluluklarının yerine büyük kentlerin geçmesi. Doğru cevap D. Yeni keşifler ve bilimdeki buluşlar. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi toplumu 4 alt sistemden oluşan bütünsel yapı olarak açıklar? A. K. Marx, B. E. Durkheim, C. T. Parsons, D. M. Weber, E. H. Spencer. Doğru cevap C. T. Parsons. Soru 13. Mezomorfoz, endomorf ve ektomorf gibi fiziksel tipleştirmelerle suçu açıklayan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sheldon, B. Broca, C. Lombroso, D. Weber, E. Oakley. Doğru cevap A. Sheldon. Soru 14. Bürokrasiyi bağımlı beden ve duygu üreten cisimleşmiş kurumlar olarak gören sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? A. K. Marx, B. S. Simon, C. T. Parsons, D. M. Weber, E. E. Durkheim. Doğru cevap D. M. Weber.
Soru 15. H. Mead'in sembolik etkileşimci perspektifindeki temel kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Ben, B. Benlik, C. Ben merkezcilik, D. Bencillik, E. Bireycilik. Doğru cevap B. Benlik. Soru 16. Evlenen erkeğin kadının çevresine katılmasına ne ad verilir? A. Endogami, B. Egzogami, C. Patrilokal, D. Matrolokal, E. Neolokal. Doğru cevap D. Matrilokal. Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi aydınlanma düşüncesine ait özellik değildir? A. İnsana değer verme, B. Bireysel özgürlüğü savunma, C. Aklı her şeyin ölçütü sayma, D. Bilginin kaynağını arama, E. Dini ve inancı tümüyle yok sayma. Doğru cevap E. Dini ve inancı tümüyle yok sayma. Soru 18. Tönnies toplumsal grupları cemaat, topluluk ve cemiyet toplum olarak sınıflandırmıştı. Buna göre hangisi cemiyet biçimi grupların bir özelliği olamaz? A. Bireysellik ve çıkar ilişkileri egemendir. B. Nüfus yoğundur. C. Duygusallık değil rasyonellik egemendir. D. Toplumsal dayanışma ve kontrol egemendir. E. Toplumsal denetim hukuk kurallarıyla sağlanır. Doğru cevap D. Toplumsal dayanışma ve kontrol egemendir. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisinde Le Play'in aile sınıflandırması doğru verilmiştir? Doğru cevap B. Baba erkil aile, kök aile, kararsız aile. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi Garfinkel'in kuramsal ve metodolojik yaklaşımı ile özdeşleşmiş bir perspektifi yansıtmaktadır? A. Sembolik etkileşimcilik, B. Dramaturji, C. Çatışmacılık, D. Yapısalcılık, E. Etnometodoloji. Doğru cevap E. Etnometodoloji. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.